Türk, Dijital Türkiye, yapay zeka, beş G ve güvenlik Türkiye, siber güvenlik gibi konularda dijital çıtasını yükseltme hedefimizi dönemde, yine önümüzdeki dönemde de ilk sıralarda olacağını buradan ifade etmek istiyorum. Etkinlik kapsamında
Sağlık durumumuz nasıl efendim? Ambulans arkadaşlar. Doktorumuz gelsin.
Siber Güvenlik Haftası etkinliklerinin siber vatanımızda, etkinliğimizde siber güvenlik vatanımıza uykulu davası.
Tamam. Kes, sağ olun. Kes. Sağ olun. Sağ, sağ olun. Doktor gelsin. Doktor, sağlık doktor. Ekibi gelsin arkadaşlar. Sağlık ekibi gelsin. Doktor gelsin arkadaşlar. Yatır, yatır abi, yatır. Perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi kapat. Perdeyi.